Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemi. Size karşı ilgisi olan bir kişiyi aşık etmek için, yani ilişkinin devamını getirebilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra aşık etmek istediğiniz kişinin bulunduğu yere, yakında bir yere bu kağıdı bırakın. 20-25 günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve bu işlemden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde görüşebiliriz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem belaları def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem yapabilmemiz için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı dediğim gibi cüzdanınıza koyuyorsunuz. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alın. Ayrıntılı bilgi almak için de beni arayın.